Şimdi geldim hastaneden. Atel taktılar koluma. Ve bankadan çıktım işte, sinirliydim. Takıldım düştüm.
Ne oldu? Niye sinirlendin ki?
Ay ben niye sinirlenirim? Allah'ın cezası Sedat yüzünden işte. Ay Asiye, ben vallahi bıktım bu adamdan. Bu adam delirtecek ya beni. Bana yaptığı kötülüğün sonu falan gelmiyor artık bunun.
Of Meral ya. Tamam dur ağlama bir dakika. Çok uzak mısın sen buraya acaba? Ben bir Mahir'le konuşayım. Gelmeye çalışacağım, tamam mı Meral? Tamam Meral, üzülme, ben arayacağım şimdi seni.
Bir şey rica edeceğim.
Ne yapıyorsun Cemal, çık.
Asiye. Şu Nergis'le konuşur musun? Abartmasın artık. Ben kendimi affettirmek için elimden geleni yapıyorum. Hayır siz benden ne istiyorsunuz anlamadım ki.
Önce bir ne istemediğimizi öğren. Öyle pahalı hediyeler alıp kızımın gözünü boyamaya kalkma. Bizi de rahat bırak.
Ama Mahir Bey kütüphane yaptırınca hepiniz pek bir sevindiniz. Benim hediyelerim niye kabul edilmiyor? Ha?
Nergis doğum gününde yanında olmanı istedi Cemal. Sen de gelmedin. Şimdi senin derdin kızın mı yoksa Mahir'e olan kıskançlığı mı ben anlamadım.
Benim derdim tabii ki de kızım. Ne kıskanacağım Mahir'i ben ya? Onun şahsıyla bir derdim yok ki benim. Yani dürüst efendi bir adama benziyor. Vallahi bak siz olmasanız arkadaş bile olurdum ha.
Senin bile kanın ısındı Mahir'e, değil mi?
Bak. Nasıl Mahirciğinle ilgili bir güzel laf edince yüzünde güller açtı ha. Unut. Ne dediysem unut, tamam mı? Sen merak etme. Ben senin o Mahirciğinle arkadaş olmam, tamam?
Merak etmiyorum zaten Cemal.
Meral'le ilgili bir sıkıntım var. Onunla konuşuyordum.
Seni ilgilendirmez.
Ne yapsın o Cemal ya? Yok mu olsun, ölsün mü? Ha?
Ne yaparsa yapsın beni ilgilendirmiyor.
Öleceğim diye korkmuştunuz ama. Ağlamıştınız, hatırlatırım.
Ne yapıyorsun Cemal? Bir de aşağı bağır istersen.
Ne zaman gideceğiz baba ya? Hadi gidelim artık.
Tamam, tamam, tamam. Bak. Geç kaldığım için fırça yedim Uğur Bey'den. Ne haber Cemal?
İyi ne olsun. Uçurtma için mi fırça attı?
Evet.
O zaman ben Ahmet'e söyleyeyim, hazırlansın. Birlikte gidelim, uyar mı?
Yaşasın! Ben de geleceğim seninle Cemal abi.
Haydi bakalım. Hoppa.
Ne oldu Asiye? İyi misin?
Ya Meral'e kafam takıldı da düşmüş, kolunu incitmiş. Başka şeyler de var.
Ha. Nerede oturuyor?
Yakınmış aslında buraya evi ama.
Ha. Şöyle yapalım, Meral bir konum atsın, ben bırakayım seni. Zaten çocuklar Cemal'le gitti. Ben sonra onlara yetişirim.
Mahir gene polise yakalanmayız değil mi?
Korkma korkma, bir şey olmaz. Zaten çok yakındaymış. Hemen bırakıp geleceğim. Meral bir konum atsın ama.
Tamam. Ben o zaman Uğur'u giydirip geliyorum.
Tabii tabii.
Nergis, benim bir acil Meral'e gitmem lazım. Uğur'a kıyafet çıkarsam giydirir misin kızım? Ne o?
Babam almış. Daha önce odama bırakmıştı. Anne üzülme. Çünkü ben artık hiç üzülmeyeceğim. Babamın gözündeki değerimi ben gördüm. Mahir abi daha kıymetli benim için. Ben üzülmeyeyim diye, iyi olayım diye yaptığı şeyleri görmüyor musun?
Görüyorum kızım.
Bana kızım dedi ya o kürsüye çıkıp. Hiç zorunda değildi. Kimse ondan öyle bir şey istemedi. Ama o yine de ben buradayım, hep yanındayım demek için yaptı bunu.
Değer vermek böyle bir şey işte Nergis. Lafla olmuyor.
Bir de babamın hediyelerine bak. Pahalı pahalı şeyler. Ne yapacağım ben, böyle mutlu olacağım? Gidip baba diye sarılacak mıyım boynuna? Ne düşünüyor anne?
Aslında kendi de bilmiyor kızım. Bir şekilde gözüne girmeye çalışıyor işte.
O benim gözümden düşeli çok oldu.
Tamam Nergis. Ne olur üzme artık kendini, ne olur kızım. Ağlama artık, ne olur üzülme.
Bırak ağlayayım anne biraz. Çünkü içim susmuyor.
Ama olmuyor ki böyle Nergis ya. Üzüp üzüp duruyor seni. En sonunda bağıracağım herkesin ortasında, o olacak.
Tamam anne, sinirlenme sen de.
Ne güzel unutmuştuk biz onu Nergis. Gene öyle yapalım kızım. Gene unutalım, tamam mı? Olur mu?
Anne, nasıl yapacağım? Sürekli dip dibeyiz.
Ne bileyim kızım. Kıyamıyorum ki sana.
Ben deneyeceğim ama. Avutacağım kendimi.
Ay hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Meral, canım benim, çok ağrın var mı?
Yok, çok yok. Hadi gelsenize içeri Mahir, hadi.
Ben girmeyeyim, Uğur'un yanına gideceğim de. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok şimdilik yok, çok sağ ol.
Olursa lütfen söyle, tamam mı? Asiye, ben Cemal'lerin yanına gidiyorum. Ne zaman işim biterse haber ver, gelip alayım seni.
Sağ ol Mahir.
Hadi görüşürüz.
Gel geç. Geç otur, otur bakayım anlat.
Ay benim iyice sinirim bozuldu ya. Adamın sana yaptığı iyilikler yetmemiş. Bir de gelmiş bana soruyor. Senin bir şeye ihtiyacın var mı diye. Dünyada böyle iyi adamlar var. Ama biz gittik nerede iblis, nerede şeytan, gittik onu seçtik ama bacım ya.
Ah güzelim benim ya. Dur, dur bir anlat bakayım ne oldu?
Çay koydum döksene.
Bir de tek elinle çay mı yaptın Meral sen? Söyle bakayım ne oldu?
Ben sana o gün anlattım ya konakta. Bu şerefsiz beni dolandırdı. Kredi çekti ödemedi. Üstüne bütün borcu benim üstüme yıktı diye yetmedi bacım. Bunlar yetmedi, gitmiş bankadaki bütün paramı almış.
Ne diyorsun? Nasıl ya?
Bizim ortak hesabımız vardı. Ben böyle olunca hep o kart şifrelerini falan değiştirttiydim. Gitmiş iblis bankaya, çekmiş bütün parayı. Ay bacım ben bıktım artık ya. Yemin ediyorum bak sinirden elim ayağım titriyor artık ya.
Ah canım benim.